Arkadaşlar iyi akşamlar. 12 Ekim Perşembe saat 16.44. Şimdi ben Bad Ort'tan Dortmund'a gidiyorum. Dortmund'a da 39 kilometrem var. Otobandaki bir arızadan dolayı yaklaşık bir 10 kilometre kadar şehir içine vermişler yolu. Bayağı uzun kuyruklar var. Böyle şehrin içinden şehir trafiğiyle beraber geçiyoruz. Şimdi düşünürken aklıma geldi. Sonra da geriye dönük bir check ettim. Öyle gerçekten. Neredeyse bir saattir bu şehir trafiğinde gidiyoruz geliyoruz. Işıklar var. Şehrin kendi trafiği var. Bir de otobandan Dortmund'a gitmek isteyip de benim gibi şu geriye bakarsanız o kuyruk, işte bu otobana gidecek adamlar kuyruğu. Kilometrelerce önde, kilometrelerce arkada. Şehrin içinden de geçtik. Bir tane polis yok. Ve bir tane de korna sesi duymadım. Yani biri birine daha korna çalmadı. Korna sesi duymadım. Şimdi bu olay bizim memlekette olsa herhalde bu bir saatte en az 4 kavga, 6 hararet yapmış araba, yüzlerce korna, herhalde bir 100 kadar da küfür duymuştum. Yani kulağıma gelmişti. Şimdi iyilikleri, kötülükleri, geçmişleri tabii ki o bağlamda tartışılır. Ama hani medeniyet, insanların birbirine saygısı
Bir kilometre sonra, Dönel Adada 3.
ve adalet.
çıkışı kullan ve A75'i takip et A45.
La bir sus, la bir sus. Eşşoğlu eşek bir sus. Kuma gibisin ha. Yani geçmişleri tartışılır falan filan da. Şu medeniyet, toplum ahlakı, adalet ve hukuk sistemi konusunda bu Almanya veya sosyal devlet olma konusunda bu Almanya ya da Avrupa'nın iyi ülkeleri İngiltere, Almanya, Belçika, Hollanda, İsviçre falan. Yani ben şahsen bu bağlamda kıskanıyorum. Keşke benim memleketimde böyle olsa. Ah tabii gönül isterdi ki. Gönül isterdi ki ama bakın kuyruğa bakın. Hop bir sürü şey kuyruğu.
Şimdi bizim memlekette tabii eksik olan yazılı adaletin doğru uygulanmaması. Hala bizde onun emmisi, bunun dayısı, benim adamım, onun adamı muhabbeti var. Hukuk insanlara eşit işlemiyor. Hukuk insanlara eşit işlemediği için de adalet yok. Bizim ülkemizde adalet yok. Ne yazık ki böyle. Bakın hukuk yok demiyorum. Hukuk var. Metin var, kitap var, hakimler var, savcılar var, kolluk var falan ama bizde adalet yok. Adaletin olmadığı bir sistemde mutlaka ki mutlaka bir gün dağılır. Bu net. Ve kendi düşmanlarını yaratır. Bu da net. Yani bundan dolayı bakın şimdi bakın.
400 metre sonra, döner adada 3.
Şundan bir sonraki adam bana otomatikman yol veriyor.
çıkışı kullan ve A75'i takip et A45.
Burnunu sokup zorlamaya çalışmıyor. Ben de öndekilere yol veriyorum. Kornaya falan gerek kalmıyor. İşte adalet ne biliyor musun? Adalet böyle yazılı olmayan kurallar. Sen yazdığın şeyleri uygulayamadıktan sonra binlerce kelimelik metin yaz. Bir şey ifade etmez ki. İş onu uygulamak, adil olmak. İdarecilerin bunu herkese eşit dağıtması. Ama yok. Ne yazık ki bizim memleketimizde bu yok.
200 metre sonra döner kavşaktan üçüncü çıkışa girin.
200 metre sonra döner kavşaktan 3. çıkışa gidersem, ha otoban bozulmuş. Burası bak otoban. Ha tamirattan dolayı böyleymiş. Şimdi şurada otobanı veriyorlar.
3. çıkışı kullan ve A75'i takip et A45.
Peki kardeşim, 3. çıkışı kullanalım. A75'i de takip edelim. Şöyle. Şuradan hop götümüzü de toplayalım. Başımızı da toplayalım. Ha, buradan otobana düşelim. Otobana
Nokta.
düştük. Sensin nokta. Yani durumlar böyle güzel kardeşlerim. Hani bir laf var ya, adaleti öldür, kadıyı satın aldığın gün diyor, adalet ölür diyor. Adaleti öldürdüğün gün de diyor, millet bölünür diyor. Zannedersem Fatih Sultan Mehmet'e atfedilen bir sözdü.
Nokta. Dikkat! İleride sürüş sınırlaması var. Devam edip edemeyeceğinizi düşünün.
Yani neyini düşüneceğim?
Nokta.
Bak bunlar da şimdi o bizim az önce çıktığımız trafiğe girmek için bekleyen ekip. Kuyruk. Bayağı bir kuyruk yani. Dortmund'a gidiyoruz. Bakar mısın şuna? Bunlar da herhalde sabaha kadar zor çözülürler. Daha şehre girememişler.
Nokta. Artık sınırlı alanın dışındasınız.
Daha şehre girememiş adamlar. Püh. Vallahi bağırtı yok, çağırtı yok, korna sesi yok. Bok yok, püsür yok. Hafiften de bir yağmur var. Bakar mısın şuna? Şimdi 12 adres yük almıştım. Güzel kardeşlerim. Bunların 11 tanesini dağıttım. Şu anda Dorsem'de 12. yük var. Bu 12. yükü de güzel kardeşlerim benim biraz sonra indireceğim. Ondan sonra da yarın Hollanda Kerkrade'den hemen Almanya sınırından şu an için plan değişmezse Gaziantep'e dönüş yükü yükleyeceğim. Bu rüzgar türbinlerinden burada bayağı faydalanıyorlar. Enerji santrali konusunda. Adalet, adalet. Rabbimin adaleti şaşmayacak ama inşallah. Rabbimin adaleti şaşmayacak. Neyse. Herkes Allah'a emanet olsun. Herhalde bu da bugünün son videosu. Bunu da şimdi yüklerim. Haydi selametle.